Adamın birisi, hepsi anlatıyorum, e, pek salih ameli bulunmaz bir halde yaşamış, e, görünmez bir halde, iyi bir ameli görünmez bir halde ölmüş. Hatta cenazesine de e, komşuları, yakınları pek katılmamış, bozuk adam diyerekten. Ama bütün o zamanın alimleri, velileri mezara konduğu gece hepsi onu cennette görmüş. Aynı gece. Ve sırrını sorduklarında, sebebini sorduklarında sen pek iyi de bir adam gözükmüyordun. E, nasıl sen cennete böyle hem de hesapsız şeysiz öldüğün gibi direkt yani. Bu öyle herkese nasip olacak bir şey değil. Tamam, imanını kurtaran zerre kadar imanla ölse de ne kadar günah olsa da sonu cennettir diyoruz ama tabii öldüğün gece de cennete girmek o kadar kolay, herkese nasip olacak da bir şey değil. Sorduklarında ne demiş? Ben de kendimi cennete layık görmüyordum demiş. Bana da sorsan nereye gidersin, ben bu vaziyette epey bir yanarım düşünüyordum ama meğer bir hadis meclisine, ilim meclisine katıldığımda e, hadis rivayet eden, muhaddis deniyor onlara, kişi efendim orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ismi şerifinden, hadis-i şerifinden bahsederken cemaat sesli bir şekilde, buna yani alışın. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem, cemaat sesli bir şekilde salavat getirmeye başladıklarında ben de onlarla birlikte sesli bir salavat-ı şerife getirdiğimden dolayı affolmuşum, haberim de yokmuş diyor.